Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda İstanbul Ataşehir'deyim. Arkamda zaten uzun uzun yapılmış binaları, gökdelenleri görüyorsunuz. Eskiden buralar hep dutluktu derler ya. Ben gerçekten Ataşehir'in dutluk olduğu dönemleri hatırlıyorum ama bu bir şey değiştirmiyor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi artık tamamen bir finans kenti, gökdelenler kenti haline geldi Ataşehir. Niye buradayım? Şu yanımda görmüş olduğunuz yeşil beyaz renkli Italjet'in 300'lük versiyonunu hızlıca size tanıtacağım. Ve aslında benim merak ettiğim bir şey vardı. O merakımı gidereceğim ama aynı zamanda da bir kayda gireyim istedim. Yani son hızında ve motorunda özellikle yapılan değişikliklerle nasıl bir sonuç veriyor onu öğrenmek istedim. O yüzden böyle bir kayda girdim. Hiç uzatmadan şöyle kameramı yaklaştırayım. Efendim bu görmüş olduğunuz İtaljet 300 cc'lik bir İtaljet. Daha önce Türkiye'ye 125'lik ve 200'lük versiyonları getirilmişti. 125'lik 200'lü hemen hemen aynı para olduğu için, aynı ücret olduğu için getirilmiyordu. 200'lük versiyonları satılıyordu. 300'lüğünü de uzun zamandır bekliyorduk aslında. Türkiye'ye gelmiş, gelir gelmez de testi açmışlar. Dedim ki şununla bir tur atayım. Hani 300'lük acaba son hızda ne kadar gidecek veya 300'lükte daha önce 200 cc'lik versiyonunda eksiklik olarak veya beğenilmeyecek yön olarak adlandırdığım birçok yön değiştirilmiş mi diye düşünerek hemen bir testi aldım. Şimdi hızlıca neler değiştiğini size göstereyim. 300 cc'lik versiyonda ne değişiklikler var onları göstereyim. Daha sonra yola çıkacağım. Son hızını bir test edeceğim. Bir de devir aralıklarını, motor hissini aslında anlamaya çalışacağım. Yani 200 cc'liği tercih edecek olan birisi 300'lüğünü neden alsın? Veya 300'lük neler vaat ediyor? Bunları göstermeye çalışacağım. Neler değişmiş hızlıca bakalım. Efendim zaten renkler seri seri yıl yıl sürekli değişiyor. Hatta yıl içerisinde 2-3 kez de değişiyor ama bu motosiklette özellikle tabii ki motor bloğu 300 cc'lik tek silindirli bir motor bloğu eklenmiş üzerine. 24 beygir 26 Nm tork üreten bir motor bloğu eklenmiş. Yani 17,5 beygirden 24 beygire yükseltilmiş. Dolayısıyla tabii ki son hızı özellikleri daha yüksek olacaktır. Fakat şu noktanın altını çizeyim. Bu motor bloğu deniliyor ki Royal Alloy'larda kullanılan 300'lük versiyonlarında kullanılan motor bloğuyla aynı. Yani Vespa'nın daha önce HPE motor olmadan önce kullanmış olduğu motor bloğuyla aynı imiş. Dolayısıyla hissi de torku da öyle olacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu birazdan yolda değerlendireceğiz. Efendim 200'lük veya 125 cc'lik versiyonlarında olmayan bu kanatları üzerine eklemişler. Diyeceksiniz ki yahu bir scooter'da bu kanatları koymanın bir anlamı var mı? Zaten çok da böyle geniş kanatlar değil, böyle yere bassın amacıyla koyulmuş kanatlar değil. Bu kanatların amacı aslında hem tasarıma eşlik etsin hem de hani Hyper Naked, Naked veya Supersport gibi kullanılmasını isteyen bir scooter'dı. 200 cc'lik versiyonun inceleme bölümünde bunu size anlatmıştım. Gerçekten de öyle bir sürüş hissi isteyen bir scooter'dı. Bu Italjet'i üreten firmanın sahibi yıllarca Ducati bayiliği yaptığı için İtalya'da aslında biraz da böyle Ducati tasarımlarına atıfta bulunmak, onlara benzemesi amacıyla Bu tarz tasarım yapmış. Dolayısıyla Türkiye'ye getiren distribütör de zaten Ducati'nin distribütörü. Ducati tasarımına benziyor. Sonra gelelim şuradaki gösterge paneli. Diyordum ki 200'lükler için hani hesap makinesinden bozma, içinde hiçbir veri yok falan diyordum. Farkındaysanız böyle büyütmüşler. TFT bir ekran haline gelmiş. Burada devir kadranınız, hız göstergeniz, trip veriniz, odometreniz, yakıt deposunun hacmi, yukarıda tarih, saat ve gün gibi özellikler var. Aynı zamanda dokunmatik ama İçinde böyle bir şey yok, veri yok. Yani dokunmatik olarak basıyorsunuz bakın. Değişiklik olmuyor. Sadece şu sete bastığınızda saati, tarihi falan ayarlayabiliyorsunuz. Yani ekranın büyümüş olması güzel ama isterdim ki içinde böyle veriler de olsun, yakıt tüketimleri vesaire de olsun. Onları koymamışlar. Ama yeni bir gösterge paneli var. Aynı zamanda şu kollardaki sinyaller vardı hatırlarsanız. Bunlar normalde park olarak yanıyor. Sinyal verdiğinizde sinyale dönüyor. Yani eskiden boştu, yani park olarak yanmıyordu. Böyle bir içinde yanan bir şey yoktu. Sinyal verdiğinizde sadece sinyal vazifesi görüyordu. Yani bunlar güzelleşmiş. Aynı zamanda da hani farlarda biliyorsunuz zaten böyle animasyonlu farları falan vardı. O da devam etmiş. Bunun haricinde de şöyle yandan baktığımızda belli olmayacak seviyede aks aralığını aslında biraz daha kısaltmışlar. Aslında biraz scooter'ın aerodinamisini oynamışlar. Çünkü çok sert bir scooter biliyorsunuz. Her yolda kullanılmaz. İllaki asfalt istiyor. İllaki bozuk yola girme. Beni bir supersport, bir naked motor gibi kullan isteyen bir scooter'dı bu. Onu biraz daha günlük şehir içerisinde uyum sağlaması amacıyla aks aralığını kısaltmışlar. Bir 5 milimetre kadar, böyle çok değil, böyle abartı değil. Ama aynı zamanda daha uzun bir aks aralığı etkisi verdiği söyleniyor açıklamalarında. Bunun da sebebi süspansiyonların ayarlamaları ve süspansiyonların açıları ile ilgili. Onlarda bir takım değişiklikler yapmışlar. Dolayısıyla sürüş hissi daha konforlu hale gelmiş diyorlar. Bunu birazdan deneyeceğiz, birlikte göreceğiz. Bunun haricinde selesini de kullananlar selesinin de biraz daha yumuşatıldığını söylüyor. Ben bir fark göremedim ama birazdan bir müddet sürdükten sonra ben de görmüş, anlamış olacağım. Bir de tabii yola çıkmadan önce bir değişiklik daha var. Bir değişiklik değil, bir ekleme var burada. Şu yan sehpa standart olarak gelmiyordu. Possibility bünyesinde Türkiye'de üretiliyordu yan sehpaları 200'lüklerin. Artık 300'lük versiyonla birlikte yan sehpayı üzerine eklemişler ve gerçekten de kaliteli bir yan sehpa koymuşlar. Öyle dandik bir demir parçası koymamışlar. Orta sehpası zaten standart geliyordu. Bundan sonra artık yan sehpa ve orta sehpa standart olarak gelen bir scooter haline gelmiş. Tabii renkleri var. Malossi Edition versiyonu var. Bu rengi var. Fiyatı da Ağustos 2024 itibariyle 320 bin lira ile 330 bin arasında değişiyor. Malossi versiyonunu almak istiyorsanız 10 bin lira daha fazla vermeniz gerekiyor. O özel bir tasarım, özel bir boya. Bu sebeple 10 bin lira fazla istiyorlar. Şimdi değişiklikler bunlar. Fakat bizim için önemli olan son hızda, kullanım hissinde veya sürüş konforunda bir değişiklik var mı? Bunları görmek. Yola çıkalım. Yolda bunları deneyelim. Hem böyle bir vlog olsun hem de bu son hız testini ve motosikletin his testini bu sayede tamamlamış olayım. Kısa bir bölüm olacak belki ama olsun. En azından 300'lüğü merak edenler için bilgilendirici bir bölüm olur diye tahmin ediyorum.
Hadi bakalım. Ha, bu arada unutmadan şu anahtarını göstereyim. Anahtarda bir değişiklik olmamış. Şöyle katlanabilen bir anahtar var aynı şekilde ama depoda bir değişiklik var. Açılmasında falan değil. Depodaki değişiklik şu: 9 litreden 11 litreye çıkarılmış. Dolayısıyla 300 cc olduğu için tabii ki 9 litre yeterli olmayacaktır diye düşünerek 11 litre kadar arttırmış olmuşlar. Tabii burada şunun altını çizeyim yola çıkmadan. Şu bağımsız gidon sisteminin bilmeyenler, daha önce 200 cc'lik versiyon bölümümüzü, inceleme bölümümüzü izlemeyenler için ISS denilen Independent Steering System denilen bağımsız bir gidon sistemi var. Burada şu görmüş olduğunuz parçayla aslında şuradaki süspansiyona bağlı. Gidon ön tekerden bağımsız. Bunu hani kasise girdiğinizde, viraja girerken virajın etkisini gidonda hissetmeyin diye yaptıkları söyleniyor. Tabi tasarıma da müthiş oranda etki ediyor. Farkındaysanız önde bir şey yok. Süspansiyon yok. Ön süspansiyon burada. Aynı zamanda gazlı ve ayarlı. Şöyle bir dönüş yapalım. Evet. Denge kabiliyeti falan gayet güzel. Aynı 200'deki gibi hissettiriyor. Bak, olduğun yerde dur. Şimdi çıkalım bakalım, gazlayacak bir yol arayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu scooter'ı eğer teste alırsanız, hani sahibi olmadan bir test edeyim derseniz kesinlikle beğenmezsiniz. Bakın bunu net olarak size söyleyeyim. Çünkü bu normal alışılagelmiş scooter'ların dışında üretilmiş bir scooter. İtaljet. Tamamıyla böyle naked gibi, supersport gibi kullanılacak bir scooter. Amacı da o, ideali de o. Zaten tasarımına baktığınızda böyle Ducati Panigale'lere benzetiyorlar ya. Üreten firma da hani bilinçli olarak oraya benzetmek amacıyla ürettiğini zaten açık açık dile getiriyor. Dolayısıyla hani normal bir scooter'dan aldığınız geri dönüşü bundan alamazsınız. Ama ve lakin bu 300'lük versiyonunda sanki biraz daha böyle konfora oynamışlar gibi geldi bana. Biraz daha böyle süspansiyonlar iyi gibi, bozuk yolda daha iyi absorbe ediyor gibi. O aks aralığından mı kaynaklı yoksa hani sele mi daha yumuşadı? Tam olarak onu çözemedim ama şunu söyleyebilirim. 200'lük versiyonundan daha konforlu hale gelmiş. Net net bunu söyleyebilirim bak, net. İlk sürüş izlenimim, şeyim bu, hissim bu. Bunun haricinde de tabii 300'lük motor koymuşlar üzerine. Vespa'nın bu eski bloğunu koymuşlar. Yani Vespa'nın eski bloğu deyip de hani şey yapmayayım. Vespa'nın eskiden kullandığı bloğu kullanmışlar. Bu HP motor olmadan önceki bloğunu. Tabii neydi onun özelliği abi? Torkluydu. Verdim mi gazı böyle gelen bir motor hissiydi o. 6000-7000 devirde epey bir torklanıyor ki 26 Nm tork üretiyor. 300 cc için standardı yakalamışlar bu anlamda. 26 Nm ile. Böyle bir scooter'dan yüksek hız bekliyorum. Yüksek sürat bekliyorum.
Eğer ki yollar açılırsa bakacağım. Bir son hızını bir test etmeye çalışacağım. Bu arada yakıt tüketimi çok yüksek olan bir scooter değil Italjet'ler ama bastığın zaman tabii ki fazla yakan bir scooter. Maalesef ki ekranda yakıt tüketimi oranını göstermiyor. Ama ben size ortalama veri vereyim. 5 litreyi yaktırırsınız bu scooter. 5-5,5'u buldurursunuz dip gazda, full gazda. Ama sakin kullanırsanız, hani olması gerektiği gibi normal kullanırsanız da hani 3,5'lara kadar da düşürebilirsiniz. Böyle bir blok bu. Bu bloğu bilenler zaten bu verileri biliyordur. Ama böyle bir scooter alıp da sakin gideceğim diyemezsiniz. Böyle gazlama isteği uyandırıyor scooter sizde. Bu arada 300 kilometrede bir scooter bu. Daha yeni test açmışlar. Henüz daha 300 kilometre kullanılmış. Ben şimdi son hızını <laughs> test edeceğim. Vallahi izlerlerse de kızmasınlar abi. Yani bunu test etmeyeceğim de neyi test edeceğim? Hani nasıl anlayacağız yani motor bloğunun hissini? Haktan abi selamlar, saygılar. <laughs> Trafik açılana kadar tabii şundan da bahsedeyim. Böyle bir scooter tercih edecekseniz, hani tipi çok hoşuma gitti, aman alayım ben bununla işe güce gidip geleyim, ne bileyim şehir içerisindeki işlerimi hallederim mantığıyla yaklaşacaksanız bence orada biraz daha düşünün. Bir tık daha düşünün. Çünkü bu scooter günlük kullanım amacıyla üretilmiş. İşte işine gidip gelmek amacıyla üretilmiş, kışın kullanılacak, işte önünde camı olan, arkasında çantası olan bir scooter değil. Aynı zamanda böyle çıplak farkındaysanız. Dolayısıyla hani günlük scooterlarla kıyaslamayın, karşılaştırmayın. Ha benim işimi görür derseniz, çantaya ihtiyacım yok, cama ihtiyacım yok derseniz tamam, sıkıntı yok. Ama normal scooterlarla, günlük scooterlarla kıyaslamayın. Bu hani bir motoru olup da böyle şehir içerisinde tempolu, performanslı sürecek kişiler için üretilmiş veya bakın abartmıyorum, piste girmeyi hedefleyen, bu scooterla piste girmeyi hedefleyenler için üretilmiş veya şöyle yollarda, bağlantı yollarında abi ben yardır yardır gideceğim, öyle cammış çantaymış bana göre değil diyenler için üretilmiş bir scooter. Şunu da kişisel bir düşüncem olarak belirteyim. Ben tercih ederim bu scooter'ı. Çünkü ben de şehir içerisinde böyle çantam olsun, camım olsun derdi olmayan bir adamım. Kullandığım scooter'ları hatırlayın. Vespa kullandım, Lambretta kullandım. Camsız birçok scooter'ım oldu kışın. A taktırayım, a taktırayım diye diye taktırmadan kışı geçirdiğim dönemler oldu. Kıyafetlerime biraz daha özendim. Ben kullanırım. Yani camsız bu tempoda, bu hızda kullanırım. Ha artçı alacaksanız da ona da değineyim. Çok böyle artçıya yer ayrılmış durumda değil. Dolayısıyla çok artçılı kullanılacak bir scooter da değil. Var, yeri var. Alırsınız böyle zorlana zorlana ama böyle artçım rahat etsin, beraber artçımla, sevgilimle, karımla gezeyim derdiyle tercih edilecek bir scooter değil. Onu da belirteyim. Yani 135'leri kolaylıkla buluyor. Bakın biraz meyil yukarıyım.
135'leri kolaylıkla buluyor. Bundan sonrası artık biraz daha düz yol veya yokuş aşağı yol istiyor. Hani ideal bulduğu son hızı olarak 135'i vereyim. İtaljet Dragster 200'ler ideal olarak kaçı buluyordu? 120'leri buluyordu. 120'den sonra bayılıyordu artık. Ben evde yokum diyordu. Bunda 135'leri rahat buluyor. Aradaki bu farkı görmüş olduk. Şimdi son hızla ne bulacak? Onu denemek için yol lazım bana ama o yolu bulamıyorum maalesef. Köprüden önce son çıkışı da kaçırdık bu arada. Mecburen köprüden geçeceğim. Tam köprüden geçerken bir konudan daha bahsedeyim. Yine İtaljet 200 Dragster inceleme bölümünde bahsetmiştim. Bir naked motor gibi, bir supersport motor gibi düşünüldüğü ve tasarlandığı için şu diz açınız kırık sevgili arkadaşlar. Ayaklarınız yukarıda, oturduğunuz sele aşağıda. Galiba sele yüksekliği 77 santimetreydi. Kırık bir açıyla oturuyorsunuz. Ben 1.80 boyundayım. Oldukça kırık. Ayaklarınızı ileri uzatma gibi bir şansınız yok. Ancak şöyle olur. Bakın şöyle. Evet, biraz rahatlatabiliyorsunuz bu sayede. Fakat hani normal scooter gibi ileri uzatayım, rahat rahat gideyim değil. Kırık bir şekilde sportif bir sürüş pozisyonu istiyor sizden. Yine aynı noktaya geliyor. Normal bir scooter gibi değerlendirmeyin asla. Öyle değerlendirirseniz mutsuz olursunuz. 8. Evet, 148. Küçücük bir alanda, küçücük meyile gelene kadar 148'i gördüm. 150'yi bulduracağım. Onu şimdi hedef edindim kendime. Şu yokuşu kullanarak da hadi 150. Ah, arabalar var orada. Aha, 150'yi geçmişiz bile. Abo 155. Oho 156, 157, 158. Allah Allah. Trafik geldi. Evet. Sıkıştı ama 158 dedim, en son gördüm. Tabii o yokuşun etkisiyle o 158'i gördüm. Normalde 150'yi buluyor bakın. 150'yi bulur, rahat bulur. Böyle uygun şartlarda düz yolda doldurduğunuzda. Ama ideal bulduğu son hızı da 130-135. Böylelikle son hızını da değerlendirmiş olduk. Benzini de tüketmiş olduk. Gideyim bari benzin alayım, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Son hızını test eden benzine laf etmeyecek abi. Şöyle virajıma da güzel yatayım böyle. Bir supersport gibi. Tabii süspansiyon şu anda yumuşakta ya. Az önce o küçücük viraja yatarken bile hissettim. Böyle bir lambur lumburluk hissettim. Yani illaki diyor ki abi, viraj makinesi olarak kullanacaksan süspansiyonlarımı sertleştir. Günlük şehir içi konforlu kullanmak istiyorsan da süspansiyonumu şuradaki kolay ayarlarımla kompresyonlarımı yumuşat diyor. Bunu da ara not, dipnot olarak belirtmiş olayım.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, size bir şey göstereceğim şimdi. Maalesef 360 kamerayla çekimler yapıyordum ve bu çekimler sırasında şuradan koptu. Şu plastikten koptu esnediği için. Ve TEM otoyolunun göbeğinde maalesef kamera düştü. Şu anda büyük ihtimalle bulamayacağım onu. Çünkü şu trafikte şu sol şeritteydim. Oraya geçmenin imkanı yok. Durayım da bakayım demenin imkanı yok. Zaten yola düştüğü için de büyük ihtimalle ezildi, paramparça oldu. Tahminim öyle. Yani geri gidersem burada problem olur. Gitti. 360 kamera gitti. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Kart da gitti. İçinde 128'lik kartım vardı. Kamerayı bulsam aslında kartı çıkarabilirim belki içinden ama yani şu trafikte karşıya geçme imkan yok. İmkanı yok. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Bu sebepten dolayı bu videoda bu motosikletin dış görsellerini 360'ta çekerim diye düşünmüştüm. Maalesef hem 360 görüntüleri yok, hem de 360 kameram gitti. Hem de içindeki 128'lik kartım gitti. Hem de bu motosiklet bandılı gitti. Çok da hızlı gitmiyordum. Yüzde falan gidiyordum. Çok da yükseltmemiştim hatta. Böyle bir miktar yükseltmiştim. Hızdan dolayı etkilenmesin diye. Gerçi 360 RS de şey değil. Bu X4 değildi. Ne diyelim? Allah kazadan beladan korusun. Olan kameraya olsun. Öyle geçiştirelim. Çok da güzel görseller çekmiştim ha. Çok güzel yere bağlamıştım çünkü tam önden şu açıdan. Tam böyle önden viraj yatarken falan görseller çekmiştim. Hani böyle ufak bir yamulur da anlarsınız ya, ulan ne oldu yamuldu falan, öyle bir şey diyor. Pat diye gitti abi. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölüm benim hayatımda unutulmaz bir yer etti. Çünkü ne zaman italjet 300 Dragster denilse 360 kameramın kırıldığı, otobanın ortasında düştüğü, durup da geri dönüp bir bakamadığım bile, çünkü trafik akışından dolayı bakmaya bile tenezzül etmediğim o kadar zenginim. Bakamadığım bile bir çekim yapmıştım. Öyle hatırlayacağım. Allah can sağlığı versin. Allah kaza bela vermesin. Olan malı olsun. Yapacak bir şey yok. Olabiliyor. YouTuber'san bazen böyle şeyler oluyor. Zamanında GoPro'muzu da düşürdüğümüz, drone'u da kaybettiğimiz, kırdığımız çok çekimler yaşadık. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Bütün bunun üzerine, bu zararımın üzerine en azından bir like tuşuna basın da bir geçmiş olsun yazın da böylelikle en aza indirgemiş olayım. <laughs> Ulan nasıl düştü kamera ya?
Bu motosikletin bölümünde böylelikle bitireyim. Traction kontrol olmamasını beğenmedim. Gösterge içerisinde verilerin olmamasını ve değiştirilmemesini beğenmedim. Bunun haricinde kendi sınıfında hitap ettiği supersport gibi, naked gibi kullan beni dediği sınıfta özel bir scooter olması dolayısıyla iyi bir scooter olmuş 300'lük blokla birlikte. Piste bile girer. Öyle özetleyeyim. Pist scooter'ı. Hadi geçmiş olsun. Haktan abi, bu çekimde bana 30 bin liraya mal oldu. 360 kameram kırıldı ve gitti. Tam otobanın ortasında.
Nasıl becerdin onu?
Abi rüzgarda kırıldı gitti. Geri de dönemedim. Trafik feci akıyor. Trafik akıyor abi. Dönsem giremem yani, bakamam. Müthiş de görseller çektiydim ha. <laughs>
Nasıl kırıldı? Her motorda kırılmıyor.
Abi şuradan kırılmış işte ha. Şu kökten.
Bu sabah öyle bir video izledim abi.
GoPro üstüne mi?
360 kamera. GoPro değil. O kadar hızlı gidiyor ki abi.
Beğendin mi?
<laughs> 158 yaptım. Konforu daha da artmış. Kesinlikle. Süspansiyonlar daha iyi olmuş. Ama virajda illaki sertleştir istiyor yine. 200'de olduğu gibi. Biraz böyle salıyor. Ama bence çok daha güzel olmuş abi. Aynen aynen.
Ağzına sağlık.
30 bin. <laughs>